Evangelista Torricelli, on beş Ekim bin altı yüz sekizde İtalya'nın Faenza kentinde doğdum. Babam Gaspare Torricelli erken yaşta vefat etti, bu yüzden annem Giacoma Torricelli, beni manastırda eğitim almam için yönlendirdi. Küçüklüğümden beri matematik ve fiziğe büyük ilgi duydum. Daha sonra büyük bilim insanı Galileo Galilei'nin öğrencisi olma şansını yakaladım. bin altı yüz kırk üç yılında, civalı barometreyi icat ederek atmosfer basıncını ölçmeyi başardım. Bu çalışma, Torricelli Prensibi olarak bilinen önemli bir akışkanlar mekaniği ilkesine de temel oluşturdu. Aynı zamanda optik ve geometri alanlarında da araştırmalar yaptım. bin altı yüz kırk yedi yılında Floransa'da, sadece otuz dokuz yaşında hayatını kaybettim, ancak bilim dünyasında bıraktığım iz bugün hala yaşamaktadır.